Neden Aşan Belgelendirme ve Danışmanlık Şirketi ile çalışmalısınız? yüzde yüz müşteri memnuniyeti, ücretsiz doküman paylaşım desteği, ücretsiz eğitimlere katılma imkanı, bir yıl boyunca ücretsiz müşteri temsilcilerimizle çağrı merkezinden bilgi alma hizmeti. Belgeler bir yıl boyunca geçerli olup her yıl yenilemesi devam etmektedir. Tüm belgelerimize ait süreleri arttırmak için müşteri temsilcilerimizden gerekli teklif ve desteği alabilirsiniz. Onaylı ve akrediteli belgeler sayesinde gümrük, ihale gibi noktalarda firmalara destek sağlamaya devam ediyor. Hiçbir şekilde ürününüzün gümrükte veya ihalede geçersiz olmaması için kalite belgelerine sahip olmanız lazım. Çalışacağınız yerin kadrosu bu anlamda çok önemlidir. Dinamik kadrosuna sahip olan Aşan Belgelendirme Şirketi sizlere yedi yirmi dört WhatsApp, telefon, mail aracılığıyla destek vermeye devam etmekte. Sayısız binlerce referansa sahip olan Aşan Belgelendirme, aradığınız bütün ürün ve standartlara haiz referanslara da sahiptir. Adından sıklıkla söz ettiren Aşan Belgelendirme ve Danışmanlık Kuruluşu sektörde lider konumdadır. yirmi yılı aşkın tecrübemizi gerekli sosyal medya mecralarında da paylaşmaya devam ediyoruz. Bilginin paylaştıkça çoğalacağını düşünüyor, sizin işiniz bizim işimiz diye benimsiyoruz. Sektörünüze ait yapmanız gereken tüm yasal yükümlülükleriniz için yol haritanızı beraber hazırlamak üzere bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sektörünüze ait yapmanız gereken tüm yasal yükümlülükleriniz için yol haritanızı beraber hazırlamak üzere bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sizler de rakiplerinizden bir adım önde olmak istemez misiniz?